Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ne aldık yine?
Yine bu şeyi aldık. Hep hani ben atarım, ben atarım.
Getir, ver bakalım. Tamam, bir gösterelim arkadaşlara ne almışız.
Arkadaşlar.
Melek Venüs onu bayağı bir sarstı arkadaşlar. Bir bıraksana anneciğim.
Bu.
Lego'nun köpüşü var. Çantası var.
Ayağı yok.
Aksesuarları var.
Şimdi atalım.
Ondan sonra Melek Venüs yine sürpriz yumurta aldı.
Anne şunu atalım bir.
Bir de toy box'umuz var.
Anne ben bunu atabilirim. Çok kolay.
Oo, ne çabuk açtın.
Anne bak.
Bakayım neler çıktı.
Anne bir kedicik var.
Ben onu köpek sandım. Kedicik mi o? Bakayım.
Evet bak kedicik.
Arkadaşlar kedicikmiş. Ki çantası var. Parfümü var. Minicik bir parfüm.
Anne böyle peru var.
Peru çıkıyor mu acaba? Bak bakayım.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor. Bir ver, bir gösterelim mi arkadaşlara?
Dur kafası
Çiçekli bir elbise yapmışlar ona.
çıkıyordu ama kafası her şey. Ayakları bak, ayakları böyle hareket ediyor.
Ama bir ver ki göstereyim, sen müsaade etmedin. Evet. Bir de çantası var.
Arkadaşlar
Çantasını tutabiliyor mu? Bir tuttur bakayım çantasını.
tutamıyor da. Öyle değil, öyle yapamayacağız. Böyle elini kaldıracağız.
Heh, öyle tutsun.
Bak böyle.
Evet, çantasını da taktı. Süslü süslü kedisiyle gezmeye gidiyor.
Anne dur, parfüm.
Parfümünü de sıksın.
Puş puş puş. Sıktı.
Hadi bakalım, bir de bunu açalım. Sürpriz yumurtamızın içinden her zamanki gibi şeker.
Anne gitti.
Bir de ne çıktı? Ne bu? Civciv mi? Sarı civciv.
Anne tekerleği var.
Tamam, buraya gel. Gel bir gösterelim.
Arkadaşlar tekerleği var bakın. Civcivin tekerleği var arkadaşlar.
Bir sür bakayım burada. Sür görelim.
Anne o koltukta olmuyor, o çıplak yerlerde.
Tam şunun üstünde. Şunun üstünde sür. Bak burası düz bir alan. Tamam, bir ver bakayım. Aa, gidiyor. Kendisi gidiyor.
Tekerlekleri var onun.
Tekerlekleri var ve gidiyor. Cik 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 cik. Bir de Melek Venüs'e yapboz aldık. Oyun arkadaşım yapbozu. Ne kadar güzel değil mi Melek Venüs?
Evet de.
Bunu yapacaksın. Toy box'unu da aç. Hadi bakalım, arkadaşlarım merak ediyor.
Arkadaşlar ben bunu atabilirim. Anne içinden bir tane daha kutu çıkıyor.
Evet.
O kutu pembe.
Hadi aç bakalım toy box'un içinden.
Açıyorum.
Neler çıkıyor, neler çıkıyor.
Anne içinden bir kutu daha çıktı bak.
Ver bakalım.
Anne içinden bir kutu daha.
Tamam. Açalım toy box'u.
Anne ben bu kutuyu atarım. Hemen söyle bastıra bastıra atarım yani.
Ver bakayım, yardım edeyim sana.
İki, dur dur dur. Ben bunu atabilirim yalnız. Bak böyle değil bak.
Ama işte açamadın gibi sanki. Ver bakayım.
Al.
Al.
Anne içinden bir sakız. Anne içinden sakız çıktı.
İçinden ne çıktı arkadaşlar?
Anne bak içinden sakız çıktı bir de.
Evet, sakız çıktı ve bunun ne olduğunu masa mı bu? Ha, kale çıktı. Kale, top var. Diğeri de bir tane bir şey daha var. O ne? Onunla gol atacağız. Evet.
Top çıktı.
Bak şimdi. Buraya kaleyi.
Koyuyoruz.
Nerede o tutma? Bak bununla.
Otur.
Bununla çocuğu tutuyorsun. Şu arkadan şöyle takıyoruz.
Arkadaşlar topumuza bakın minicik.
Heh, Melek Venüs bak.
Gördünüz
Kaleyi düzelt. Kaleyi düzelttik. Topu koy bakalım şuraya karşıya.
Bak arkadaşlar minicik top gördünüz mü?
Tamam, topu koy buraya, koy buraya topu.
Koydum.
Koy, şimdi gol atacağız.
Dur kaleye koymadım.
Kaleyi koyduk ya. Devirdin kalemizi. Düzgün koy. Nereye koydun? Çok uzağa koydun. Tamam, çek elini. Kale sanki ters gibi arkadaşlar. Topu götürüyoruz, götürüyoruz ve gol!
Gol oldu.
Oley!
Arkadaşlar bakın şimdi.
Arkadaşımız gol attı, gol attı, gol attı.
Arkadaşlar bak şimdi böyle sakız atalım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sakıza arkadaşlarım alışmıştır. Arkadaşlar en son olarak da bu kadar oyuncağın içinde size faydalı bir şey göstereceğim. Çok havalı dinozorlar. Bu kitap çok güzel, çok havalı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de sakız çiğneyeceğim şimdi duracak.
Evet. Melek Venüs her şeyden önce kitapları çok ama çok seviyor. Bana her gün 3-4 tane kitap okutuyor. Sonra da oturup kendisi de okuyor, değil mi?
Aha.
Bir otur şuraya da arkadaşlara bir hoşça kalın de.
Dur arkadaşlar.
Arkadaşlar ağzımızda sakız var. Bir bay bay yap.
Bay bay. Arkadaşlar su sakızı var. Bay bay.